Şimdi burası daha önce kurumak üzereydi. Ee, eski yöneticilerimizin sayesinde buraları biraz daha canlandı. Tabii ki biraz daha e, bakım istiyor. Bu gölün olması bizim köy için çok e, güzel olacak. E, mesire alanımız burası.
Zamanında belki iyileştirmek için göle müdahale edilmiş, insan eli değmiş. Fakat sonra herhalde göl küsmüş olsa gerek, o suyu çekilmiş ve köylüler buna çok üzülmüştü. Bu sene nilüfer çiçeklerinin açıldığını da görüyoruz gölün içerisinde. Bizim planımızda ve programımızda, projelerimizde aslında burada bir karavan e, park alanı oluşturmak, bungalov evlerin daha çok e, köylü vatandaşlarımızın burada ekonomik değerlerini, burada vatandaşlarımızın kazançlarını en üst maksimum seviyeye çıkartmak için aslında bir küçük kendi içimizde bir turizm e, paketiyle bunu köylü vatandaşlarımıza anlatmıştık ve bunlar olumlu karşılamışlardı. Şimdi de gerçekten yani Temmuz'un bu sıcağında burada o kadar e, serin, o kadar güzel, o kadar temiz bir hava var ki burada bungalov evlerin olduğunu düşünün. Burada karavan parkın olduğunu bu sessizlik içerisinde ki karavan e, kullanıcılarının en önemsediği şey sessizlik. Burada muazzam bir sessizlik olacaktır. O tabiatla birlikte çok önemli bir değer. Değerlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Fevziye Köyü'ne de gerekli yatırımı yapacağız. Şimdiden e, herkese selamlar olsun diyor.
Başkanı İsmail Baki, Gemlik M H P Meclis Üyesi Tuncel Yakın, Gemlik AK Parti Kadın Kolları Başkanı Aynur Baki, Gemlik AK Parti Gençlik